Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yönetilebilir switchlerle ilgili tavsiyelerde bulunacağım. Bugün kırk sekiz port ve PoE olan switchleri konuşacağız. Ama kırk sekiz portlu PoE veya PoE özelliği olmayan switchler birbirlerine zaten çok benzer. Yani bir switch'in PoE olanına karar verdiyseniz veya PoE olmayanını almaya karar verdiyseniz PoE olan arasındaki fiyat farkı yine diğer switchler arasında yaptığınız kıyaslamayla aynıdır. Şimdi bugün, e, biz genellikle PoE switchlere bakacağız. Zaten hepsini PoE switch olarak ayarladım ben. Tüm inceleyeceğimiz cihazları. Burada yaklaşık altı tane marka üzerinden gideceğiz. Fiyatlarını söyleyeceğim size, ortalama fiyatlarını. Şu an ben Mikrotik'in sitesinden açtım şu switch'i. Ama tamamı Mikrotik'in switch sitesinde olmayacak. v nokta com nokta tr diye bir site. v nokta com nokta tr diye bir siteden inceliyorum. Sitenin linkini isteyenlere veririm. Ben buradan access point'leri almıştım. UniFi, U B N T'nin cihazları, memnun kalmıştım. Şimdi Mikrotik ve Ubiquiti'nin switchlerini hiç denemedim. Muhtemelen deneyeceğim. Ee, yeni bir projemde muhtemelen ya Mikrotik kullanacağım ya da Ubiquiti kullanacağım. Çünkü fiyat performans ürünü cihazları var. Şimdi beraber inceleyeceğiz. Siz de böyle bir şey, böyle bir projeye başladıysanız bu videonun belki size bir faydası olur. Yorumlarınızı, görüşlerinizi yine yorum kısmında yazabilirsiniz. Görüşlerinizi, yorumlarınızı demeyeyim de yanlış olmasın. Ee, bu konu hakkında benden çok çok tecrübeli arkadaşlar bu videoyu izleyecektir muhtemelen. Çünkü bununla ilgili bir içerik yok. Hani yönetilebilir switch tavsiyesi diye bir içerik görmedim. Ne YouTube'da ne de forum sitelerinde. Ee, varsa da linkini atarsanız onu da e, paylaşırız. Hani linki yapıştırırsanız böyle bir konu açıldıysa daha önce forum sitelerinde. Şimdi yönetilebilir switch alırken nelere dikkat etmeliyiz diye konular var mesela. Ee, bugün hani nelere dikkat etmeniz gerektiği hakkında da yine değineceğim ama asıl onları izlemek istiyorsanız, onlara, onlar hakkında bilgi almak istiyorsanız yine bunları açıklama ve yorum kısmında bu tarz bilgileri paylaşırım. Video olduğunca kısa tutmaya çalışacağım. İlk Mikrotik'le başlayalım çünkü fiyat performans ürünü benim en beğendiğim ürün bu e, diye söyleyebilir, olarak söyleyebilirim. Çünkü bakın bu şöyle kırk sekiz tane portu var. Artı dört tane S F P Plus. E, yani on gigabit portu var. iki tane de kırk gigabit portu var. Hemen bakalım, bakın şöyle yakınlaşınca görünüyor mu bilmiyorum ama biraz daha şöyle sayfayı zoom yapayım ben. Tam daha net olsun. Bakın şöyle normalde S F P Plus çoğu switch'te yok. Sadece S F P ile geliyor. Bu bir gigabit, bir gigabit destekliyor. Bu switch'in halihazırda üzerinde on gigabit portları geliyor. Ekstra bir lisans almanız gerekmiyor. Mesela ben burada içeride Ruckus switch kullanıyorum. Ruckus Brocade marka switchler kullanıyorum. Ve on gigabit olarak gelmedi yetmiş bir elli kenar switchlerim. Backbone switch'in üzerinde on gigabit portları açık geldi iki tanesi mesela. Backbone'umda e, yirmi dört port bir backbone'um var. sekiz tane de üstünde S F P var. Sadece iki tanesi on gigabit açık. Kenar switchlerde on gigabit yok. Kenarları merkeze on gigabit'le getiremiyorum. Eğer getirmek istersem lisans alıp e, arttırmam gerekiyor. O yüzden Ruckus switch e, eğer on gigabit kullanacaksanız e, paranız varsa alabilirsiniz tabi.
Bütçeye bağlı olarak değişiyor. Ekstra bir lisans alma, alacağınız zaman daha sonradan ben mesela lisans almak istediğimde bana ekstra bir switch maliyeti kadar bir maliyet çıkıyor. O yüzden hani sırasıyla önereceğim. İlk önereceğim switch bu olur. Tabii bu switch'i alırken direkt hani böyle on gigabit portu var ya da kırk gigabit portu var, o yüzden alıyorum demeyin. Ee, şöyle aşağıdaki değerlere gelin. Ee, burada tecrübeli arkadaşlar burada en çok hangi değerlerin önemli olduğunu zaten söyleyecektir. Switch kapasitesine bakacaksınız. Diğer switchlerle switch kapasitesini karşılaştırın. Non-blocking throughput değerine bakın. Throughput değerleri çok önemli mesela. Switch'te en önemli şey throughput. <laughs> Forwarding kapasitesi var. Port sayısı zaten kırk sekiz. Tüm kırk sekiz portlu switchleri inceleyeceğiz. Güç tüketimi maksimum sekiz yüz wattmış. Bir de bu PoE'ya toplamda bakın yedi yüz elli watt bir PoE. Yani toplam verdiği yedi yüz elli watt. Mesela başka bir switch'e bakalım. Bunda da yedi yüz elliymiş. Başka switch'e bakalım. Bunda da yedi yüz elli. Birazdan e, Ruckus, Brocade e, marka. Onun dışında Aruba var. Onun dışında kullanabileceğimiz Planet var. E, onun dışında Juniper veya Cisco. Cisco çok pahalı geliyor. Cisco'nun ucuz tamam ürünleri var. İkinci el vesaire alıyorlar ama bu alanlar genelde yirmi dokuz on serisi herhalde Cisco'nun. Ee, burada bir gigabit desteği yoktu sanırım o switch'in. Ay, e, on yüz megabitti o switch'i, öyle hatırlıyorum. Çünkü baktığınız zaman mesela Cisco'yu çok piyasada kullanılan switch markası. Çünkü herkes konfigürasyonlarını Cisco üzerinden öğreniyor. Bir kursa gittiğiniz zaman size adamlar Cisco öğretiyor. Cisco tabii bu işin en uç noktası, en iyisi. Ee, büyük çok kurumsal bir firmasınız ve parasal olarak sorununuz yoksa tabii ki herkes piyasada Cisco'yu tavsiye eder. Ee, bu switch'imizi şöyle geçelim. Özelliklerini, teknik özelliklerini data sheet'inden okuyabilirsiniz. Fiyat olarak da e, yedi bin liraya yakın. Biz bunu K D V dahil yedi bin T L diyelim. Ve bunu bir şöyle bir not defteri açıp ekleyelim ona. Sırasıyla gidelim. Karşılaştıracağız çünkü. Not defterini şöyle kenara alayım. Fiyatları yazacağım çünkü. Benim yeni yapacağım projede muhtemelen kullanacağım switch bu olur. K D V dahil fiyatı da buymuş, vergiler dahil. Bunu benim cezbeden tarafı on gigabit portlarının açık gelmesi ve artı iki tane de kırk gigabit portunun olması. Bu arada bunu genelde I S P firmaları kullanıyormuş mikrotik ürünlerini. Ee, bilgi almıştım ben, şu V'de çalışan bir arkadaşımız var, Ümit diye. Kendisi sağ olsun her telefon açtığımda ulaşabiliyorum ve bana e, destek oluyor yani çok. Hani ben bu adamlarla reklamını yapmıyorum, açık konuşayım. Şimdi sırasıyla zaten farklı ürünlere de geçeceğiz. Siz karar vereceksiniz burada. Farklı bir yerde de alabilirsiniz. Belki bu firmadan daha ucuza bir yerde satılan vardır. Ben bunlar fiyatlarını açık yazmış diye o yüzden gösteriyorum. Ee, tabii ki v nokta com nokta tr Asıl firmanın adı Infra Teknoloji diye bir firma. Oradan bu switch konusunda uzman, e, demo yapabileceğimiz bir alan veya bir video olursa oradaki arkadaşlarla da incelemeleri yaparız. Karşılaştırma hatta bu firmayla orada uzman bir e, networkçü arkadaş varsa ki mikrotik eğitimlerini veriyor bu ayrıca bu firma. Mikrotik e, sertifikaları veriyor, eğitimini veriyor. İlla bir uzmanı vardır hani bunun. Hatta birden fazla uzmanı vardır o firmada. Onlarla da inceleriz. Lisans seviyesi level beş. Bu lisans seviyeleri üç, dört, beş diye gidiyor. Bunların farkını tam bilmediğim için değinmeyeceğim oraya. Aslında söylemiştik. Hatta telefon açıp adamlardan bilgi alabilirsiniz. Dediğim gibi switch kapasitesi, throughput değerleri, RAM bunlar önemli. Benim hani burada beğendiğim, özellik olarak beğendiğim switch bu ve fiyat performans açısından da firmanın bana önerdiği switch bu olmuştu. Mikrotik ürünleri. Çünkü sekiz portlu dört tane switch alıp bir de yirmi dört portlu bir switch alacaktım yakın zamanda. Hatta siparişini verdim onların. Ee, talebini oluşturdum, özür dilerim. O switch, bu switch önerildiği için bunun üzerinden gideceğim. Tabii bugün sadece yirmi dört portlu switchleri üzerinden, yirmi dört portlu switchler üzerinden konuşmuyorum, açık konuşayım. Yanlış söyledim orada da. kırk sekiz portlu switchler üzerinden konuşuyoruz. kırk sekiz port PoE switch önerisi diye bir video olacak. yirmi dört port PoE switch önerisi diye bir video olacak. sekiz port PoE switch önerisi diye bir video olacak. Tabii bunların hepsi yönetilebilir management switch başlığı altında olacak. Çünkü yönetilmeyen switchleri biz tavsiye etmiyoruz ve e, mümkün olduğu derece kullanmıyoruz. Çünkü bunları yönetemiyorsunuz. Problem yaşayabilirsiniz. Bu da yine Ubiquiti'nin bir switch'i yönetilebilir. Bu web yönetilebilir bir switch. Ayrıca konsol web yönetilebilir olan tüm switchleri tabii ki konsoldan da yönetebiliyorsunuz. Bunun kendi bir e, Winbox diye bir yazılımı var herhalde. Win, Winbox diye bir yazılım var. Onu da girip yönetiyorsunuz. Hatta benim bilgisayarımda yüklüydü o. Bakalım hatta. Winbox diye. Neyse, bunun da yönetim aracı farklı. Ben burada mikrotik anten kullanmıştım. Onun arayüzüyle aynıymış yönetim e, konsolu. Switch'te şöyle bir switch. Yanında da böyle şeyleri var. İçinden çıkan kutu içeriğini tanıtmışlar. Hani ürünün şıklığına değil daha çok özelliğe bakıyoruz. Gayet de şık aslında. Şıklığa da bakmak gerekirse. Özellikleri de şöyle geçelim. Şimdi geçelim ikinci switch'imize. Ubiquiti benim sevdiğim markalardan bir tanesi. PoE switch yedi yüz elli watt. Ee, bunda da iki tane S F P Plus varmış. Bakın kırk sekiz tane bir gigabit portu var. iki tane S F P varmış. Yani bir gigabit S F P. Fiberle bir gigabit'ten bağlayabiliyorsunuz. iki tane de on gigabitlik portu varmış. Yani şu iki tanesi S F P Plus, iki tanesi normal S F P. Yani bundan bu da benim işimi görür ama bu fiyat olarak daha pahalı, özellik olarak daha düşük olduğu için bunu tercih etmeyeceğim. Yani eğer bir proje yaparsam. Şöyle şunu da alalım. Şuraya fiyatını yapıştıralım.
Bu da vergiler dahil yedi bin beş yüz T L'ymiş. Fiyatını hatta şöyle aşağı yapıştıralım. Şöyle gördüğünüz gibi iki switch inceledik. Şu an en iyisi bu görünüyor mikrotik. Tabii bunları oturup bir, bir iki gün boyunca iyi analiz etmek lazım büyük bir projede. Switch kapasitesini görüyorsunuz. yüz kırkmış bunda. yüz kırk gigabit. Bunda üç yüz otuz altıymış. Tabii bu değerler kağıt üzerinde olduğu gibi, yazıldığı gibi olmayabiliyor. Bunu videoyu izleyen arkadaşlar da söyleyecektir tabii bu konuda uzman arkadaşlar. Benden çok çok bilgili arkadaşlar muhtemelen izliyordur. Az önce burada neye bakmıştık? Forwarding kapasitesi iki yüz otuz beşti. Mesela bunda neymiş? yüz dörtlerde. Maksimum vereceği güç miktarı yedi yüz elli wattmış. Bunu merak etmeyin. Bu beş yüz de olsa sizin işinizi görür. Yani açık konuşmak gerekirse. Çünkü buna kırk sekiz tane kamera bağlasam kamera en çok çekeceği watt yedi watt. Şöyle bir hesap yapayım size. yedi çarpı kırk sekiz desem üç yüz elli watt çeker yani maksimum. kırk sekiz kamera ki kırk sekiz kamera bağlanmaz. PoE telefonlar falan oluyor. Niye hep PoE anlatıyorsun kardeşim diyebilir. PoE switch pahalı oluyor diyebilirsiniz. Arkadaşlar bana bir arkadaşım, Karya B T'de çalışan bir arkadaşım vardı. Şunu söyledi. Mustafa, eğer, e, gerçekten ihtiyacın varsa, kamera ve I P telefonların varsa hiç paraya acıma, PoE switch al demişti. Ben paraya acıdım, PoE switch almadım ve şu an zorluğunu çekiyorum. PoE switch kullanmamak gerçekten problem olabiliyor. Adaptörlerle vesaire arızalarla uğraşmak artık adam saat bazına vurduğun zaman gerçekten çıkıyor. Dinlemedim. Siz de PoE switch kullanın. Eğer kamera, I P kameralarınız çoksa, I P telefonlarınız varsa, access pointleriniz PoE çalışıyorsa, PoE destekliyorsa, PoE destekli cihazınız çoksa eğer PoE switch alın. Zaten bir kere alıyorsunuz, uzun yollar gidiyor. Şu switchleri aldığınız zaman bir on yıl kullanırsınız bilmiyorum. Öyle düşünüyorum. Bunların farklı özellikleri de var. Hani bunun güvenlik anlamında mesela Ruckus pahalı dedim mesela. Bunların sağladığı bazı özellikler sayesinde e, güvenlik açıklarını da engelleyebiliyorsunuz. Bir de bu switchleri alırken hani sadece böyle fiyatına bakıp olmuyor. Yönetilebileceğiniz bir switch alın. Mesela bu Ubiquiti'nin switch'i sadece web arayüzüne bağlanıp yönetebiliyorsunuz bunu. Tabii şey, sadece diyorum ama web arayüzüne bağlanıp e, bağlanıp yönetebildiğiniz switch'i C L L'den de yönetebilirsiniz. E, bunu niye sadece web arayüzü dedim? Çünkü bir Ubiquiti'nin yönetim ekranı var. E, UniFi Access Point'lerde söylemiştim, bunu göstermiştim. E, Network Controller mı? Öyle bir program vardı UniFi'nin. Daha şöyle UniFi Controller yazayım. Videosunda şey gibi anlatmıştım. Şöyle bir cihaz takıp dışarıdan da kontrol edebiliyorsunuz. Ama yazılımı var bunun. Zaten şöyle incelemiştim ben onun videosu var. Şöyle göstereyim. Bu değil. UniFi Controller inceleme diyelim.
Controller yazılım var. Onu kurup yönetebiliyorsunuz. Tüm switchlerinizi aynı yerden ulaşabiliyorsunuz. Bunda o özellik yok. Şu bakın U S serilerinde geliyor. Mesela şu S serilerinde UniFi, Ubiquiti Switch S kırk sekiz e, modellerde web arayüzden yönetilebilirken sadece eğer S serisi değil de U S serisi alırsanız bunu controller'dan yönetebiliyorsunuz. Ve şurada bir, bunda gözükmemiş ama bir ekran var. L C D ekran tam şurasında. Benim hoşuma gitmişti. O yüzden beğenmiştim. Ee, switch üzerindeki değerleri arayüzüne bağlanmadan da görebiliyorsunuz. Mesela sunucu odanızda renk yaratır yani. Bunda da iki tane S F P Plus, bir tane, iki tane de normal S F P varmış bir gigabitlik. İki tane on gigabit, bir tane bir gigabit varmış. Bunları sordum. Siz de emin olmak için sorun. Üzerinde tamam on gigabitle geliyor da kardeşim açık geliyor ama mesela Brocade'de adam bana dedi ki lisans alıp açacaksın dedi. Ben bakın otomatik açık geliyormuş ya. U S serileri UniFi Controller diye bir şey var bakın şu şekilde. Ek bir bilgi olsun. Bunu takıyorsunuz network'ünüze. Cloud'dan da yönetebiliyorsunuz artık switchlerinizi. Bunu zaten mikrotik v nokta com nokta tr'nin sitesinde vardı. Bu, bunun sayesinde bu şey diye geçiyor. UniFi Cloud Key diye geçiyor. Gen ikiymiş bu. Gen birleri de sizin işinizi görecektir. Tabii bunun şeyleri de var hani. Biraz daha gelişmiş. Gen biri bu daha ucuz. Bunu alabilirsiniz. UniFi Cloud Key. Lan demiştim ben bu ne işe yarıyor? Herkesin sistem odasında var. İşte ihtiyacım olmadığı için merak edip bakmamıştım. Hani bu sürekli kurmuş olduğunuz sunucudan değil de giriyorsunuz. Evinizden de görebiliyorsunuz. Cep telefonunuzdan görüntüleyebiliyorsunuz. Access Point tarafında U B N T ürünlerini kullandım ve tavsiye ediyorum yani. Kullanmadan bir şey tavsiye edemem. Şunları kullanmadığım için bir şey diyemiyorum. Hani bunu iyi bir araştırmanız lazım. Dediğim gibi U S serileri özellik olarak neredeyse aynı. Ee, şu seriyle, S serileriyle. Sadece bunu controller üzerinden yönetebiliyorsunuz bu switchleri. Öyle bir avantajı varmış. Controller cihazları da bunlar bakın. Varmış zaten v nokta com nokta tr'nin kendi sitesinde. Controller cihazımız UniFi. Resmi niye açılmıyor? Neyse biz cihazımıza dönelim de. Sayfayı yenileyelim. Cihazın kendi fiyatı gözüksün. U S serisini de alalım. Özellik olarak S, E S serisiyle muhtemelen aynıdır. Aradaki fark da dört yüz lira bir fark. Ben bu beyaz olanı tercih ederdim. Burada bakalım teknik özelliklerine girelim. Non-blocking throughput yetmiş gigabitmiş. Bunda kaç gigabit?
Bunda da yetmiş gigabitmiş. Switch kapasitesi yüz kırk, onda da yüz kırktı. Güç tüketimi. Tabi bunun bir de yedi yüz elli watt ikisi de. Toplamda verdiği cevap altı buçuk kiloymuş. Bu da altı buçuk kilo. Şöyle, bu ikisi arasındaki tek fark rengi değişmiş arkadaşlar. Bir de bu U S serilerini kontrolör üzerinden yönetebiliyorsunuz. Şu S serileri benim hoşuma gitmedi, ne bileyim, beğenmedim yani. Şeklini beğenmedim. Ama bunlar da fiyat performans ürünü. Şimdi Mustafa anlattım bitirdim diyeceksiniz. Neye geçeceğiz? Burayı anlattık. Şimdi şöyle fiyatları göstereyim. Abi şimdi Aruba ile devam edelim. Aruba'nın yirmi beş otuz şu kodda bir switch var. Fiyatına bakalım. İnternet fiyatları üzerinden gittik Mikrotik'te, Ubiquiti'de. Bunda da internet fiyatı üzerinden gidelim. PoE diyelim ama bir de bu. PoE olması önemli. Yani şu, şu kod PoE'nin kodu. Sadece bunu yazsak bile yeterliydi. Bunun fiyatı hani firmalarda değişiyor. Değişkenlik gösterebiliyor. Bu on dokuz yirmi serisi ya. Nasıl görüntü bu? Eski herhalde. yirmi beş otuzda mı böyle görünüyor? Çünkü yirmi beş otuz şu şekilde olması lazım yani. Resmi görünüyor mu bilmiyorum ama. Ya şimdi ben bunları inceliyorum da bunun videoyu izleyen benden daha çok bilen biri varsa komik duruma düşüyorumdur muhtemelen. Onlar da bir video yapıp anlatabilir. Yani ben burada fiyatlara değinmek istedim sadece. Bu sadece fiyatla olacak iş değil. Bunu siz kullanımınızla alakalı bir yerde öğrendiyseniz eğer switch konfigürasyonlarını vesaire, hangi switch'i daha iyi ayarlarını yapabiliyorsanız onu almanız önemli yani burada sizin. Tutup da yönetemeyeceğiniz konfigürasyonlarınızı adam akıllı yapamayacağım, bilmediğim bir switch'i almak önemli değil. Şunu girelim. Ben bunun fiyatını bin iki yüz dolar olarak bakmıştım. O da ortalama ne yapıyor? K D V dahil bin iki yüz dolarda yaptığı fiyatı şöyle hesaplayayım. Hesapladım. dokuz bin liraya falan geliyor. Ha, H P Aruba'nın şu switch'i ile şu switch'i arasında fark çok. Throughput değerlerine vesaire bakmak lazım ama bunda bir kere on gigabit ile kırk gigabit yok ya. Öyle bir problem var işte. Ama H P Aruba piyasada Cisco'dan sonra en çok satılan switch herhalde budur. Onun dışında I C X yetmiş bir elliler var. Bu da e, yetmiş bir ellilerde dört tane şeyle geliyor. Gigabitle geliyor. Gigabit S P ile geliyor. Ama lisans alarak dördünü de on gigabit'e yapabiliyorsunuz ama bu sefer pahalıya geliyor switch. on gigabit ihtiyacın var mı? Onu belirlemek lazım. Şimdi yok diyorsun ama ileride olabilir, o da var. Bunun fiyatı da bin dört yüz ile bin beş yüz dolar arasında değişiyor. bin dört yüz dolar olduğunu düşünürsek bin dört yüz dolar altı K D V diyelim buna. bin beş yüz dolar altı K D V diyelim. Performans farkı var. K D V dahil on bin liraya yaklaşacaktır bunun fiyatı. on bin sekiz yüz lira oluyormuş.
Şöyle bir fiyat. Bir de Planet'in switch'i var arkadaşlar. P L G S elli iki yirmi diye. Bunda da S F P Plus portu var. dört tane. kırk sekiz port normalde bu switch. dört tane de S F P Plus portu var. Ee, ben portlar sadece S F P Plus portlarını konuştuk. Bugün throughput değerlerini falan konuşmadık. Hata oldu. PoE bu da altı yüz watt. Bu da bin iki yüz dolar desek şunda aynıdır. dokuz bin iki yüz deriz. Daha şunu şunu yer değiştirelim. Ucuzdan pahalıya gitmiş olduk bu switchlerde. Şimdi geldik mi? Planet'te altı yüz watt'tı. Onu da ekleyelim buraya. PoE. Ruckus. Kaç watt'tı? üç yüz yetmiş watt'tı. Planet'i söyledik. Araba, arabanın kaç watt olduğuna bakmadım ama bunların hepsine bakmak lazım. Şimdi şuna gelip Google'a aratarak bulduğumuz fiyatlar ne kadar doğru var. Yani doğru bir sonuca erişemeyiz diye düşünüyorum. Eksen bilgisayar. Bak bu adamlar Planet'ini satıyor arkadaşlar. Bunlardan teklif alabilirsiniz. Burada bir hata var. bin dolarsa altı buçuk artı K D V'si var, tamam. Ha, K D V dahil diyor. İndirimli fiyat buymuş. Ha, tercih edilebilir. Bunun throughput değerlerine bakmak lazım yine. Layer iki. Nasıl site yapmış adamlar ya? Hani şimdi arkadaşlar ben size bildiğim kadarıyla verdim. Eğer benim bilmediğim, yanlış söylediğim şeyler varsa yorum kısmında lütfen şeylerden bekliyorum. Ee, bu işin üstadlarından düzeltmeleri bekliyorum. Tabii ki hani böyle switchlere bakmak doğru olmaz. Tutup pazardan e, elma almak, armut almak gibi değil. Hani bir tezgaha bakarsın, beğenmezsin, öbürüne geçersin. Böyle değil. Bunda ürünün özelliklerine bakmak önemli. Piyasada ne kadar teknik servisi var ona bakmak lazım. Ürünün ne kadar arkasında. Mesela H P ömür boyu garanti veriyor size. Bunu hangi firma veriyor? Ona bakmak lazım. Kolay kolay bozulan cihazlar değil. Benim dışarıda beş yüz liraya aldığım yönetilmeyen PoE switch var. sekiz portlu. Maşallah diyeyim de şimdi <laughs> nazar değmesin. Çalışıyor yani bir iki seneden beri. H P'nin on dokuz yirmileri var. Çalışıyorlar. Onun dışında e, yıllardır çalışan switchler var. Bu switchler kolay kolay bozulan cihazlar değil.
Bir de üzerinden geçen trafik, hani bunun güvenlik tarafı var. Onun tarafta uzman değilim. Yine dediğim gibi e, açıklama ve yorum kısmında özellikle bildiğim diğer bilgileri de paylaşacağım. Şunu da olmadı eklerim. E, sallamasyon oldu biraz ama bildiğim kadarıyla yazdım. Ben şu switch'le bir proje yapmayı düşünüyorum. on tane muhtemelen alacağım. beş katlı bir bina projemiz var. on tane gerekecek herhalde bundan. Kaç para yapar toplamda? Tabii bunu iyice bir araştıracağım. Şu an önümde yaklaşık bir dört aylık bir zamanım var. Hatta beş altı ayda çıkabilir bu. Şu koronavirüs sebebiyle. Ee, bunun fiyatına yedi bin lira desek. Hadi bize bir indirim yaparlar. altı bin beş yüz lira olur. Çarpı. En yüksek fiyattan hesaplasak zaten on taneden yetmiş bin lira para yapar arkadaşlar. onla çarptığımız için kolay. K D V dahil yetmiş bin lira falan yapar bu proje. Bir de bunun yanında access point olarak Ubiquiti'nin cihazlarını kullanmayı planlıyorum. kırk sekiz port switch tavsiyelerim bu şekilde. Fiyatları az çok öğrenmiş olduk. Yani asıl amacım size az çok fiyatlar hakkında bilgi sahibi edebilmekti yönetebilen switchlerin. Yönetilmeyen switch kullanmayın. PoE olmayan switch ihtiyacınız varsa kullanmayın. İhtiyacınız yoksa PoE olmayan kullanabilirsiniz. Tamam, PoE'ye benim ihtiyacım yok diyebilirsiniz. Ha, H P Aruba'nın haricinde, bunların haricinde şimdi gelelim baba cihazlar. Cisco üzerinden gidebilirsiniz. Dell olarak Dell'leri araştırabilirsiniz. Dell'den daha önce görüşmüştüm aslında. Onların da muhtemelen dediğimde şu şeylerdir. Ruckus aynıdır. Dell de bu fiyat buna denk switch'i buna yakın fiyat çıkacaktır diyorum. Cisco biraz daha yüksek çıkar. Onun dışında Juniper var. Extreme Network var da o da muhtemelen şey ya. Extreme Network şey satın aldı. Ruckus'u satın aldı diye biliyorum ya. Evet. E, bildiğim kadarıyla yönetilebilir switchler hakkında bilgi vermeye çalıştım. kırk sekiz port PoE olan yönetilebilen switchlerin özelliklerine biraz değindik. Ve bir de bunların segmentinin daha düşük segment kırk sekiz portlu bir switch alabilirsiniz. Yani burada şu değerlere baktığınız zaman bunlar düştükçe switch'in fiyatı düşecektir. Atıyorum H P'de yirmi beş otuz belki bu switch'e denk değil özellik olarak. Ee, H P'nin bir sürü switch'i var yani. H P switch yazalım. Ee, kendisinin sitesine girelim, network ürünlerine. Şöyle bakalım. Hani yirmi dokuz otuz serisine belki denktir. Burada yanlış fiyatlar vermiş olabilirler. Güncel değildir bunlar muhtemelen. H P Aruba'yı satın aldı. Ondan sonra Aruba adıyla çıkarmaya başladı switchlerini. elli bir otuz var. Bu muhtemelen merkez switch olarak kullanılan bir switch'tir.
Hani bize bizde olsa biz bunu muhtemelen merkez backbone switch olarak alırız. Ki burada fiyat olarak bakmaz kimse benim gibi. Ben fiyat olarak baktım çünkü ayrılan bütçe belli, bir fiyata bakılıyor bizde. Burada farklı yönlerden ele almak lazım.